Gök kubbede yankılanan bu ilahi ses, yüzlerce yıldır insanoğlunu ibadete çağırır. Payitahtın en görkemli, altı minareli Selatin Camii'nin şerefesinden yankılanır. Henüz tam olarak bitmemiş olsa da caminin işleri, Osmanlı mülkünün sahibi Sultan Ahmet her fırsatta doğan günü burada karşılar. Sultan Ahmet gençtir ama hastalık bükmüştür belini. Vücudunun takati kalmamıştır kendini taşımaya. Bilir ki sayılıdır günleri güneş altında. Tüm güçsüzlüğüne rağmen kaftanının eteğine doldurduğu kumları taşır caminin inşaatına. Şehzade Ahmet'in on dört yaşının şenliği bir babayı, bir hünkârı yitirmenin hüznünde boğulur gider. Bir gecede büyür Şehzade Ahmet. Ertesi sabah Eyüp Sultan da kuşanır saltanat kılıcını ve omuzlar imparatorluğun bütün yükünü. Tahta çıkışının üstünden bir yıl geçmemiştir ki Sultan Ahmet'in önce Peşte, sonra Vaç, ardından Vişegrad ve en sonunda da on yıl önce ağıtlarla elden çıkan Estergon Kalesi bu sefer türkülerle tekrar Osmanlı'nın olur. Yenilmiştir Avusturya. Çaresiz kabul eder Osmanlı'nın gücünü ve kudretini yeniden. Savaş zor geçse de birer birer şehit olsa da çeriler, karşılığı alınmıştır bunca çabanın. Hem toprak hem de altın olarak. Yine de rahat yüzü görmez Sultan Ahmet. Bir yanda Ramazanoğulları, Tarsus yöresinde Osmanlı'nın yamacında durur gibi yaparak sinsi sinsi yeniden yükseltir sesini, diğer yanda Anadolu'nun orta yerinde Kalenderoğlu isyan eder. Yalın kılıç yürür Osmanlı üstüne. Ordu savaş yorgunudur. Daha dinlenip derlenmeden isyancıların peşine düşer. Zamanı kollayan Safevi Şahı Abbas da bu durumu fırsat bilir, bir de o ordu çeker Osmanlı üstüne. Önce galip gelse de Osmanlı, ikinci seferde Diyarbakır'a çekilmek zorunda kalır.
Tam her şey bitti, yenildi Ali Osman derken yetişir Osmanlı'nın yiğitleri, bir su misali akar savaş meydanı. Zaman durur kimisi için. Elde kılıç kırık bir dal gibi düşerler toprağa. Kimisi de düşenin yasını bile tutmadan kılıç üfürür bir an bile durmadan. Yüce Allah'ın inayetiyle yine galiptir Osmanoğulları. Şah Abbas aman diler, barış teklif eder iki yüz deve yükü ipekler. Bir bela daha defedilmiştir çok da büyümeden. Güneş yeniden doğar Osmanlı toprağında, gün yeniden aydınlanır. Oysa zaman geçtikçe daha da ağırlaşmaktadır hayat Sultan Ahmet için ve ilerlemektedir hastalığı giderek. Yine de durmaz Sultan Ahmet. Devletin bekası benim sağlığıma da nefesime de yeğdir diyerek çalışır durmadan. Sonbahardır. Güneşin sarısı bulutun grisine bırakmıştır yerini. Sonbahardır ve soğuktur İstanbul. Gece çökmüştür sarayın üstüne. Ay ışığı bile geçmez gecenin karanlığından ve genç sultan henüz yirmi yedi yaşında verir son nefesini. Zor zamanlarda yaşanır aslında bütün bir hikaye. Oysa zaman değil, insandır zor olan, zorda kalan. Ve bilmezler bunu gidenin arkasından sadece bakanlar.